Herkese merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsın? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte tekrardan İnternet Cafe Simülatör 2 oynayacağız. Ama burada bir değişiklik yapacağız arkadaşlar. Biliyorsun önceden biraz gelişmiştik ama gelişme nasıl gelişme? Hiçbir bok yok amına koyayım. Ne cebimize paramız var ne karının morali yüksek. Biz de o yüzden sıfırdan başlayacağız. Karı moralin %25, onu biliyoruz. O yüzden hemen şimdi buradaki hedeflerimi söyleyelim. Şimdi tekrardan dükkan temizleyeceğiz büyük ihtimal. Dükkanı temizleyeceğiz. Güzel kötünün bir iyisini, yani orta, hem ne kötü ne iyi, öyle bir bilgisayar siparişi vereceğiz ki müşterilerimiz daima bize gelsin. Çünkü öbüründe çok büyük sıkıntılar yaşadık. Bilgisayar sistemi kötü diye. Pek çok müşteri memnun değildi. Şikayet üstüne şikayet. Şu anda da birkaç oyun alacağım. Çok paramı çarçur etmeyeceğim bu sefer. Güzel yatırımlar yapmayı düşünüyorum. İnşallah yaparız. Neyse, çok boş konuştuk. Hadi şimdi internet kafemize gidelim. Bu arada arkadaşlar bugün bayramın 3. günü. Çalışanların bugün son günü arkadaşlar. Yarın herkesin işi var. Öğrenciler pazartesi gidecek. Ve bu beni biraz sinirlendirdi. Çünkü ben bugün hiç işe gitmek istemiyorum yani. İşin tamamına koyayım. Keşke bizim de 9 gün olsaydı ama yapacak bir şeyimiz yok. Abi var ya, bugün yarın hiç işe gidesim yok. Moralim çok bozuk. Neyse arkadaşlar, ben şu çöpleri temizleyeyim de geleyim, size uzun uzun izletmeyeyim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya bilerek durdurdum çünkü bu çöp işi biraz fazla uzun sürüyor. O yüzden sizi de çok oyalamak istemedim. Şu anda elektrik yok. Biz dilenciye para vereceğiz. O dilenci bizim işimizi halledecek ve bu bilgisayarın sesinden nefret ediyorum. Bu arada arkadaşlar artık videoların belirli günleri yapacağım. Artık dağınık dağınık video atmayacağım, haberiniz olsun. Ya bu arada dün aslında İnternet Cafe Simülatör gelecekti ama oyun beni o kadar çıldırttı ki atmadım, onun yerine PUBG videosu geldi. O yüzden kusura bakmayın. Aslında artık PUBG videoları pazartesi gelecek. İnternet kafe videoları salı günü gelecek. Sepete ekledim. Abi iyisinden söyleyeceğiz ki müşteriler memnun olsun. Sepete inşallah.
Ekledik değil mi? Şimdi ekledik herhalde. Dün ben harbiden çok çıldırdım. Çünkü hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Kafayı yiyecektim burada. Neyse çok boş konuşmayalım. Bu arada arkadaşlar inşallah iyi bayram harçlıkları falan toplamışsınızdır ha. 2 mi? Oğlum ben sabahtan beri ne şey yapıyorum? Şuradan bir sabah gene dünkü gibi çıldıracağız ha. Hocam şöyle yukarı gitsek. Amına koyayım o kadar şey söyledik. Nerede bunlar? Gene gitti ya. Ne söylemişiz? Kasa, monitör, fare kalmış. Fare de yok, fareyi söyledik. Tamam şimdi oldu herhalde. 4. Bakalım neler. Bir şey eksik mi? Bakalım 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 değil. Fare bir yıldızı var ya. Siktir et abi, ne yapalım anasını. Hadi. Çık buradan. Bu arada arkadaşlar siz de nasıl para kazanacağımı yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu arkadaşı da alalım şuradan. Merhaba hanımefendi, şu anda bir eşyalarım gelmemiş ama sizi de internet kafeme beklerim. Yavşak. Oyun da alalım bu arada arkadaşlar. Henüz siparişlerim gelmemişken. Oyun nasıl alıyorduk ama unuttum ya vallahi ya. Çık buradan Amazon'dan, direkt Amazon bizi uygulamadan atıyor. O yüzden şuradan çıkarım. Oyunu biz nasıl alıyorduk ya? Buradan bir yerden aldık da geçen. Siparişler de geldi aslında da. Buradan mı almıştık? Yok ya, buradan değil. Sana ö. Beyefendi ben oyun alacağım da nasıl alacağımı unuttum ya. Buradan bir yerden aldım. Amazon muydu? Amazon'da değil. Lan kafam nasıl döndü böyle? Yok abi Amazon'dan değil. Neredeydi ya? Dur ben şunu bulayım ya. Lan burada da değil. Ya arkadaşlar şansı şey gitti. Elektriği kesti piçler. Yerleştir hocam, yerleştir. Ya şu anasını satayım, diğer bölümlerde böyle uygun olsun diye gittik. Uygun bilgisayar söyledik de amına koyayım müşteriler üst üste şey ya. Herkes bize küfür ediyor. Bu nasıl bir bilgisayar işte. Virüs mürüs kapar. Zaten siz de o yorumları okudunuz. Ya mecbur abi, mecbur mecbur. Amına koyayım sanki çok yakın oldu, neyse. Karıyı da açtı, çocuk da yapamıyorduk. Şimdikinde inşallah. Oğlum ben çok uzak tutuyormuşum lan kendimden, yeni fark ettim. O dedi biz bir saat herhalde oyun şeyi alacağız. Nasıl oyun alır onu da unuttum. Buna da 200 lira verelim, bu bizim internet şeyimizi çözsün. Dilenci.
Ne diyor? Bu şehirde her şeyi biliyorum adamım. İnternet kafenin sahibi sizin. Sen ne önce kafe çalışan adamın Ezra benimle ilgili geçemedi. Onun için başla. Beni tehdit ediyor orospu çocuğu. İnşallah yaparsın. Amına kodum dilencisi seni. Lan geçen bölüm beni iki kere aynı şeyden dolandırdı ya bu. İşte tamam, bu tamam. Abla ne kadar güzelsiniz, pardon. Pardon. Hocam bunun sesi beni sinir ediyor ya. Ben kendi bilgisayarımı değiştirebiliyorum inşallah. Abi oyunlar neredeydi acaba? Ben nereden oyun yüklüyordum ya? Buradan mıydı? Burada yorumlar var, bir saniye. Bu internet kafeyle alakalı. Ha, bu müşteriyle alakalı. Burada Amazon'dan değil ya. Neredeydi abi ya? Burada mıydı? Bu değil ya. Ya ben bir şunu bulayım da geleyim bir saniye. Arkadaşlar buldum buldum. Şimdi onları indiriyorum. Şu anda otoboka şey yapmayacağım. 2-3 oyun alırım. Sonra kendimizi geliştirdikçe oyunları arttırırız. Sıfırdan tekrardan başladık arkadaşlar. Yapacağımız hiçbir şey yok. Şuradan çık. Oğlum ben az önce oyun indirmedim mi lan? Şöyle. Lan. Herhalde oyun indi ya. Bir kafemizi açalım. Dur şuradan çıkmamız lazım. Yukarı nasıl alacağız hocam şimdi biz bunu? Şuradaki şeye basmaya çalışıyorum da olmuyor. Hocam onu siktir et. Ben sağa sola dönmeyi siktir et şu. Lan. Allah'ım ya Rabbim, ben kapıyı açmam lazım ya. Ha çıktı. Çık hocam. Lan çık bundan da, Amazon'dan da. Lan niye yukarı gitmiyorsun? Niye gitmiyorsun ya? Çık bir daha giriş yap. Abi bir şey değişmedi ki. Abi şu anasını siktimin telefonuna ne oldu gene ya? Oğlum beni delirtme, ananın amını sikerim şimdi ha. Neyse interneti kapat. Komple sigortayı kapattık sırf kapıyı açmak için ya. Abi vallahi beni uyuz ediyor bu oyun bazen ya. Yemin ederim ya, böyle bir şey olamaz ya. Lan anasını sikeyim ya. Kurtulamıyoruz ki şundan ya. Ya kardeşim. İn daha in in. Sen de ne yarram gibi kafanı oynatıyorsun. Geç şuraya. Bak geçmiyor bak. Hocam bilerek mi yapıyorsunuz bana bunları ya? Bilerek mi ya? Ne kenara gidiyor ne bir şey ya. Bu ne saçmalık amına koyayım ya. Bu oyunu al. Bir tane de Minecraft al yeter. Amazon ananı sikim, Amazon Amazon çık ya. Ay ya, hay yapacağın işe sokayım ya. Bunlar ne oldu ya? Lan amına koyayım, bilgisayarı açamıyoruz ya. Bir saniye ya. Arkadaşlar ben bayıldım. O şeyi açmak için de bomba sesi geldi. İnşallah inşallah benim internet kafem patlamamıştır. Hocam açar mısınız? Daha dükkanı yeni açtık. Anasını sikeyim ya. Abi bu ne ya?
Orospu çocuğu. Ananı sikim senin. Orospu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu ta kendisi. Ananı sikim senin. Orospu çocuğu. Annenle çift kale maç oynayayım annenle inşallah. Bas da bas amına koyayım bas ya. Ya yemin ederim yeter ya. Ya at amına kodumun eşyasını yerleştir bir yere de kurtulayım bundan ya. Lan yerleş bir yere abisin, niye bugün böyle gerizekalaştınız ya? Bak. Ne sağ sol oluyor ne düz oluyor. Yerleştiremiyoruz da amına koyayım. Yerleştir hocam. Arkadaşlar ben burada videonun sonuna geliyorum. Sikerim ya. Bu başımıza gelen şeye bak ya. Ya oyun iyice mala bağladı ya. İnşallah bunu görürler de bir düzeltirler. Bu ne ya? Ya bak yerleştir diyorum, yerleştirmiyor amına koyayım ya. Bir saat ben bununla mı uğraşacağım ya? Bak dönmüyor ya. Dönmüyor ya. Hocam oraya niye yerleşmiyorsun? Dönmüyorsun. Buraya mı döneceksin ya? Ya o git şuraya bak. Bak şuraya gidiyorsun yara yiyor. Üf, arkadaşlar geri kalan bir başka bir videoda devam ederiz. Ya anasını sikim o bombacının ya. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben ilk önce şu bombacı bir güzel dövmem lazım. Abi görüyorsunuz başımıza geleni. Yemin ederim ben bıktım ya. Ben vallahi bıktım ya. Şu şeyin de görevini yapalım da. Beyaz gömlekli adam. Az önce ben seni bayıltmadım mı? Neredesin? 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 Neredesin kral? Neredesin? Bu değilsindir. Bu değil.
Ben ondan önce buna vurabilir miyim? Baksana sopa bile vuramıyorum. Baksana sopa bile vuramıyorum. Ben bu oyunu nasıl oynayayım? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Bunu tekrardan söylediğimi biliyorum. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.